Heh.
Siz sen ne kadar yapıyorsun?
Hoppa. Biz uzun yaparız. Biz biraz uzun yaparız. Biz çok uzun yaparız değil mi oğlum?
Ben de uzun yapıyorum.
Ay ay düştü. Bir daha yapalım tamam mı?
Ben daha güzel.
Bu sefer biraz daha sağlam yapalım mı oğlum? Heh.
Ben daha ne kadar güzel yapacağım.
Heh, bu bu sefer biz biz Sinem'den daha güzel yapacağız.
Yüksek yapacağım. Ben daha güzel.
Ha.
Hadi Sinem biz de yapalım. Çabuk çabuk Sinem. Hızlı. Hızlı Sinem. Daha hızlı.
O küçük oğlum dur büyük koyalım bir tane. Heh.
Ay daha güzel yapacağım.
Heh, bizimki devril devrilmez bizimki.
Hadi bakalım. Kiminki daha uzun olacak?
Bizimki devrilmez.
Hadi dedim herhalde kaldı.
Biz devrilmeyen kule yapıyoruz.
Dur sen bunu al.
Tahmin ettim zaten ses çıkmadı ya dedim herhalde ertelendi bir şey oldu.
Ah, oo, Eymen'in kulesi çok uzun oldu. Sinem acele et.
Ben de yapacağım.
Çabuk Sinem çabuk.
Ay.
Heh.
Anne tut, anne tut.
Oğlum tutamam ki.
Neyse. Heh, tamam.
Tamam daha koyma Eymen daha koyma düşecek. Daha koyma Eymen düşecek şimdi.
Sinem çabuk. Sinem ik Sinem.
Eymen daha koyma sen oğlum.
Bak, bak yine bak. Ben de daha uzun.
Heh. Şi- şimdi Sinem de çok uzun yapacak.
Sinem ikiz kule yapıyor.
Sinem de çok uzun yapacak şimdi. Ay düştü.
Sinem yardım edin. Tokan mı düştü? Tamam ben birazdan takarım.
Sinem sana yardım etsin. Elif yengen yardım etsin sana biraz. Sen de bizimki kadar büyük yap tamam mı?
Hadi, hadi aşkım hadi. Böyle koyalım. Ay bunun temeli sağlam olmamış. Sinem tekrar yapalım mı?
Tamam
Peki.
Tamam bak bunlara bak.
Eymen sen devireceksin.
Dur ben ben. Anne.
Dikkat et oğlum.
Baba tut düşüyor.
Ay elleme düşmesin. Üstüne koyma. Koyarsan düşer.
Kuzeniyle oynuyorlar.
Koyma daha.
Tut hadi tut. Düşüyor.
Bir tane koyayım mı? Dur ama düşmeden koyacağım dur.
Tamam hadi görüşürüz.
Ah bir tane daha ver. Ay düşecek oğlum daha koymayalım.
Sinem acele et.
Ay düşecek oğlum.
Aferin Sinem aferin.
Eymen düşecek. Daha koyma daha koyma düşecek. <laughs> Eymen daha koyma düşecek.
Ya inanamıyorum ne kadar yüksek.
Aa!
Anne.
Eymen'inki düştü Sinem çabuk.
Ulan Büşra hani mezarlığa gidecektik ha?
Sinem sen kazan anneciğim.
Anne. Ben sanıyorum bir de.
Hani mezarlığa gidecek?
Ay ya.
Seninki birinci olacak. Hadi Sinem.
Yok ben anne. Bak.
He?
Sinem Sinem çabuk yap çabuk yap çabuk.
Uy.
Aa Sinem'inki de düştü.
Dur beraber yapalım dur.
Hadi beraber yapın.
Durun.
Eymen sen ne yapıyorsun?
Kala.
Kale.
Sinem sen ne yapıyorsun anneciğim?
Ben de böyle.
Ne?
Böyle.
Böyle ev mi? Ya aferin size.
Cücü. Taşı.
Ay ay düşüyor ay.
Şey, Büyük.
Eymen çok heyecanlandı.
Oğlum çabuk dikkat et.
Düz.
Aa yine düştü. Neyse bakalım. Hadi bay bay yapın çocuklar. Aferin Sinem çok güzel oldu. Sinem. Eymen bay bay yapın.
Ben gidiyor.
Tamam.